Denetimli serbestlik hayatlarında herhangi bir nedenle kişiye ya da topluma karşı suç işlemiş, şüpheli, sanık ve hükümlülerin toplum içinde denetim, takip ve iyileştirilmeleri için ihtiyaç duyulan hizmet, program ve kaynakların sağlandığı, yeniden suç işlenmesini önlemeyi ve toplumun korunmasını amaçlayan bir ceza infaz sistemidir. Mahkeme kararıyla denetimli serbestliğe ayrılmaya hak kazananlar müdürlüğe başvururlar. Görevli personeller tarafından yükümlülerin risk ve ihtiyaçları belirlenerek denetimli serbestlik süreci başlatılır. Yükümlülerin topluma veya mağdura zarar verme durumuyla tekrar suç işleme riski açısından yoğun denetim altında tutulması söz konusu ise yükümlünün denetim ve takibinde elektronik cihazlar kullanılabilir. Risk grubuna göre elektronik kelepçe takılır. Denetim bürosu yükümlü üzerindeki elektronik araç vasıtasıyla uzaktan bireyin denetim ve takibini yapar. İnfazına devam ederken süreyi en etkili şekilde kullanmak için denetimli serbestlik uzmanı eşliğinde meslek edindirme kurslarıyla toplum yararına hizmet çalışmaları yaptırılarak bireyin topluma sağlıklı bir psikolojiyle katılması amaçlanır. Yükümlünün belirlenen yükümlülüklerini yerine getirmemesi ya da eğitim iyileştirme faaliyetlerine katılmaması durumunda denetimli serbestlik süreci sonlandırılarak infazına açık ceza infaz kurumunda devam edilir. Unutma, bir kişi değişir, dünya değişir. Şimdi sen de suça son ver ve denetimli serbestlik ile yeniden başla. Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü.